Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'nın aşıda test çalışmalarında önemli adımlara geldik ve sona yaklaşıyoruz. Yakında başlayacağız açıklamalarından sonra Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara kısıtlamaların Türkiye'deki etkisini görmeye başladıklarını belirterek vaka sayılarında, hasta sayılarında ve kayıplarda azalmaların başladığını kaydetti. Profesör Doktor Kara özellikle hasta sayısında, kayıp sayısında mümkün olan en aşağı değerlere inilmesinden sonra bunun da sürekliliğinin görüldüğünde kısıtlamalardan basamak basamak bir geriye dönüşün olacağını kaydetti. Ateş Kara, elimizde yeni ve çok etkili bir silahımız aşı. Özellikle kayıp yaşama ihtimalimiz olan yaş ve risk gruplarını erken dönemde aşıyabilirsek kısıtlamalarda da bir miktar rahatlamamızı sağlayacak. Toplumda maske takanların oranı %95'lere ulaşırsa, maskesiz kişi eğer 100 kişiden sadece 1-2 kişiye indirilebiliyorsa o zaman evet biz artık kısıtlama yapmamıza gerek yok diyebiliriz. Zaten bireysel olarak aldığımız önlemler etkin ve yeterli deriz diyerekten konuştu. Ateş Kara, maskesiz olabilme şansının ne zaman kazanabileceğine ilişkin ise aşı oranımız yüksek olursa, toplum içerisinde aşı uygulamamız özellikle risk olduğunu düşündüğümüz grup içerisinde %100'ü sağlayabilirsek, aşı olma konusunda vatandaşlarımız, büyüklerimiz herhangi bir tereddüt yaşamazsa o zaman işte bu biraz daha erken olur. Yaz aylarında maskesiz bir dönem geçirebileceğimizi umuyorum diyerekten açıklamalar geldi Ateş Kara'dan. İnşallah Profesör Doktor Ateş Kara'nın dediği gibi bu yaz aylarını maskesiz geçiririz aşılama sayesinde. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Siz Ateş Kara'nın bu açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu yaz aylarını maskesiz geçirebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.